Hedef kitlenizi belirlemek için öncelikle pazar araştırması yapmanız gerekmektedir. Pazar araştırması, potansiyel müşterilerinizin kim olduğunu, neleri tercih ettiğini ve hangi ihtiyaçlara sahip olduğunu anlamanıza yardımcı olacaktır. O aşamada, demografik veriler, davranışsal analizler ve müşteri geri bildirimleri gibi bilgilerden faydalanabilirsiniz. Rekabet analizi, hedef kitlenizin hangi e-ticaret sitelerini tercih ettiğini ve bu sitelerin ne tür bir müşteri deneyimi sunduğunu anlamanıza yardımcı olacaktır. Rekabet analizi yaparken, rakip sitelerin hedef kitlesini nasıl belirlediğini ve hangi pazar segmentlerine odaklandığını inceleyebilirsiniz. Böylece, rakiplerinizi takip ederek hedef kitlenizi daha iyi anlayabilir ve onlardan farklılaşabilirsiniz. Hedef kitlenizi belirlemek için veri analizine önem vermeniz gerekmektedir. E-ticaret sitenizdeki ziyaretçi verilerini ve satış verilerini analiz ederek, hangi demografik grupların sitenizi ziyaret ettiğini ve hangi ürünlerin daha çok tercih edildiğini görebilirsiniz. Bu verileri kullanarak, reklam kampanyalarınızı ve pazarlama planlamanızı optimize edebilirsiniz. Sonuç olarak, bir e-ticaret sitesi olarak, C R M pazarlama yöntemleri ve sosyal medya analitiği gibi araçları kullanarak, hedef kitlenize daha iyi ulaşabilir ve markanızın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. C R M pazarlama, müşteri ilişkilerini yönetmek ve kişiselleştirilmiş iletişimler oluşturmak için verilere dayalı bir yaklaşım sunarken, sosyal medya analitiği ise hedef kitlenizin davranışlarını ve tercihlerini anlamak için önemli bir araçtır. Bu iki aracı birlikte kullanarak, hedef kitlenizin ihtiyaçlarını ve isteklerini daha iyi anlayabilir ve onlarla etkileşim kurarak markanızın başarısını artırabilirsiniz.
Sosyal medya pazarlaması sürecinde başarılı olup olmadığınızı görmek için analiz yapmak önemlidir. Sosyal medya analitik araçları kullanarak paylaşımlarınızın erişimini, etkileşimini ve dönüşüm oranlarını izleyin. Bu verilere dayanarak stratejinizi yeniden gözden geçirin ve iyileştirmeler yapın.